Hoş geldin prensesim. Dur yardım edeyim sana. Bugün okul nasıl geçti bakalım?
İyi.
Sadece iyi mi? Neler yaptın anlat bakalım biraz. Dersler nasıl, arkadaşların nasıl, beslenmeni yedin mi canım?
Yedim anne. İşte her zaman gibi. Her gün aynı. Ders teneffüs, ders teneffüs.
Hiçbir şey olmadı yani bana anlatmak isteyeceğin. Ben de Defne gelse de biraz sohbet etsek diye bekliyordum bütün gün.
Aman anne ne olacak, okul işte. Ben azıcık uyuyacağım, uykum var benim.
Aa, ne oluyor ya? Ah,
Merhaba.
aşkım bu ne şimdi?
Defne'yi aldım. Bu sefer kesin barışacağım.
Dur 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 dur, hemen verme. Hemen olmaz.
Niye canım? Allah Allah, kızıma hediye aldım. Sabah mı bekleyeceğim? Hem bu koca şey çoraba sığmaz hayatım. Bak.
Aferin aferin, aşıyorsun kendini. Biraz daha zorlasan komik olacaksın yani, az kaldı. Ver bakayım sen şunu. Ah, ağırmış bu ya. Gelsene sen benimle bir dakika gel. Geç.
Yine ne oldu Pınar? Ne var?
Konuşacaklarımız var.
Allah aşkına Pınar, kötü bir şey oldu deme. Dayanacak gücüm kalmadı. Ay kime nasıl yetişeceğimizi şaşırdık.
Yok yok, o kadar kötü değil. Yani inşallah.
Ne oldu peki?
Bugün Başak Hanım beni aradı. Defne'nin öğretmeni okula çağırdı.
Ne olmuş, bir sorun mu varmış?
Defne teneffüste mikroskop kırmış.
Aman canım ne var? Ben de bir şey oldu zannettim. Çocuk bu, kırar da döker de. Öderiz parasını, olur biter. Çok velveleci olmaya başladım Pınar.
Sanki ben onu mu dert ettim? Başka şeyler var. Başak Hanım dedi ki Defne bugünlerde çok durgunmuş. Okuldan geldiğinde sordum çaktırmadan.
Hı.
Bana hiçbir şey anlatmadı.
Oo, merhaba.
Aa.
<laughs> Bak sana ne aldım. Bunu ilk gördüğümde İşte dedim. Kızımı aradığım hediyeyi buldum. Hem bu öylesine. Bayram ve yılbaşı için başka sürprizlerim var.
Bunu nereye sığdıracağız şimdi baba? Bu oda çok küçük.
Odaları değişelim. Sen iste yeter ki prenses.
Yok gerek yok. Olmaz. Ben bir yer bulurum. Teşekkür ederim.
İyi. Barıştık mı peki? Beni affettin mi?
Tamam barıştık, affettim seni.
Hani? Oh. Neler yaptın bugün? Okul nasıl geçti? Ne var ne yok? Anlat bakalım.
Okulda ne olabilir baba? Ders dinledik işte.
Hangi dersler vardı bugün?
Türkçe, müzik, hayat bilgisi falan ne olacak işte.
Güzelmiş. Bu hayat bilgisinde ne anlatıyor öğretmeniniz?
Bugün mikroskopa bakmayı öğrendik.
Öyle mi? Nasıl bakılıyormuş bu mikroskoba?
Uyu uyu canım.
Hiçbir şey söylemiyor hakikaten. 10 saattir ağzından laf almaya çalışıyorum. Ders bile çalıştık bu arada.
Sessiz ol. Tamam tamam, uyumadı gitti bu da ya.
Canım benim. Vallahi var bir tuhaflık. Defne hiç böyle şeyler yapmazdı. Mikroskoba kadar anlattı ama kırdığını söylemedi. Sanki böyle bir olay hiç olmamış gibi kıvırdı durdu lafları. E fena da kıvırmadı hani.
Onur, Doruk'a daldık, kızı ihmal mi ettik acaba? Öyle bir şey yaptıysak çok üzülürüm vallahi. Çok dikkat ediyorum oysa ki.
Yok canım. Çok dikkat ediyoruz kendini ihmal edilmiş hissetmesin diye. Bence bu aşk meşk işleri hiç yaramadı kızıma. Erken daldı bu mevzulara.
Onur yapma canım, ne alakası var? Kıskançlığın sırası mı şimdi?
E açıkça soralım o zaman. Bildiğimizi söyleyelim. Bir mikroskop kırdı diye kızmayacağımızı bilsin çocuk.
Olmaz. Ona itiraf ettirmemiz gerekir. Öğretmenine ve bize olan güveni sarsılmasın şimdi. Arkamdan hafiye gibi iş çeviriyorlar demesin kızcağız.
İyi de nasıl yapacağız? Anlatmıyor işte. Bu akşam da karnabahar varmış.
Ben seviyorum. Karnabahar patlamış mısıra benziyor.
Vallahi ben hamburgeri tercih ederim. Ne var?
Kaldırmayacak mısın baba örtüyü? Nereye koyacağız şimdi bunları?
Ha, ben de hamburgere kızdın sandım.
Dikkat et baba.
Tamam kızım, ediyorum.
Ne yaptın baba? Annem bizi öldürecek.
Ama kazayla oldu, elimden kaydı kızım.
Fark etmez bence. Bu şekerliği çok seviyordu. Dedemin hediyesi. Şimdi ne yapacağız baba?
Delilleri örtbas edeceğiz. Şimdi söylemeyelim. Ben yarın yenisini alırım, ruhu bile duymaz.
Anlamaz mı?
Nereden anlayacak canım? Sen bana yardım edip söylemezsen tabii.
Sen bilirsin, söylemeyiz o zaman.
Hadi yardım et de toplayalım şunları. Dur dur dur. Bir yerin kesilmesin. İyice başımız belaya girer. Sen annen geliyor mu ona bak. Hadi. Küçük hanım, süreniz doluyor. 10 dakika sonra doğru yatağa.
5 dakika daha eklerim babacığım, ne olursun. 5 dakika daha. Hem daha film yeni başladı.
Olmaz hayatım. Bu saatte sana göre bir program yok ki. Hem bu film de sana göre değil.
Tanrı takvimine göre 1550.
Saatlerce bunun başında oturman senin için çok zararlı.
Lütfen.
Sabah erken kalkacaksın, unutma.
O şu anda 74 yaşında.
Ay inanmıyorum ya.
Neredeyse yarım asırdır bu kaleyi.
Eyvah baba, yandın.
Başta babası sonra kocası Onur tarafından ihanete uğratıldı.
Bunu kim yaptı bakalım?
Katolik monarşinin kızı, Habsburglu Felipe'nin kocasına, İmparator 5.
Kızma bana bir tanem. Gerçekten yanlışlıkla oldu.
Charles'ın annesi.
Biliyorum çok kızacaksın, bağıracaksın ama inan isteyerek olmadı.
Kastilya ve Aragon tahtlarının gerçek ve asıl varisi.
Lütfen inan bana, istemeden oldu.
Ve ona Deli Juana diyor.
Gel bakayım sen.
Gözlerimi kapattığımda bana yaklaştığını hissederim.
Hayatım. Ne var paralama bu kadar kendini.
Parmaklarımın ucundaki tenini hissederim.
Altı üstü bir şekerlik.
Sesi kulaklarıma çalınır.
Yenisini alırız.
Sert kokusunu içime çekerim.
Ama bu şekerliği çok seviyordun.
Arzularım.
Dedem almıştı üstelik. Anısı çok büyüktü.
Ölümden korkmuyorum.
Ne yapalım yani, senden değerli mi?
Ne olursa olsun Felipe'nin yanında olmak istiyorum.
Bak zaten üzülmüşsün. Ama üzülme artık. Bir şekerlik için sana kızacak değilim. Önemli değil canım, insanlık hali. Tabii ki düşürebilirsin. Ben de düşürüp senin bir şeyini kırabilirdim değil mi?
Bilseydim saklamazdım karıcığım. Teşekkür ederim. Çok anlayışlısın.
Onurcuğum, asıl saklarsan kızarım. Ben canavar mıyım sana kızayım hayatım? Canın sağ olsun. Hem sen yeterince üzülmüşsün canım kocacığım benim.
Sürem doldu babacığım, ben yatıyorum.
Of, bu da işe yaramadı. Ah,
Vay be. Aslanlar gibi iki perdelik oyun oynadık. Bana mısın demedi. Ne yapacağız Pınar ya?
canım şekerlik de gitti.